Bir uzun top şansı. Afyonspor. Ata. Geriye doğru çevrilen top. Bir vuruş gelmedi orada. Seken top. Kaleye bir vuruş ve top ağlarda. Afyonspor golü buluyor. Oyuna sonradan giren İbrahim'in golü. Mor beyazlar mücadelede bir sıfır öne geçiyor. Kale içine şişirilen top. Afyonspor savunma uzaklaştırmak istiyor. Kale bir şut, müthiş bir gol. bir bir. Top müthiş gidiyor, falso alıp Bolvadin Termalspor beraberliği sağlıyor. Oyuna sonradan gelen Furkan gerçekten mükemmel bir gol atıyor. U on dört liginde harika goller iki takımda. Durum bir bir. Artık uzatma dakikalarındayız. Açan orta. Seken top. Kaleye bir vuruş, top ağlarda. Afyonspor iki bir öne geçiyor. Mücadelenin son anlarında tabiri caizse gol atan oyuncu Efe Avcı adeta kurtarıyor diyebiliriz. Kaptırılan top. Şimdi Afyonspor hücumu. Bir pas. Üçüncü gol şansı. Kaleye, top ağlarda. Maçı bitiriyor Afyonspor tabiri caizse. Mücadele durum üç bir oluyor. Bayram Çalış'ın golü. Evet değerli SPORAFYON T V YouTube izleyicileri, Emre Özkan'la beraberiz. Belediye Bolvadin Termalspor on dört oyuncusu. Bugün bir bir yaptınız aslında. Puana da yaklaştınız ama son dakikada yenilen gollere engel olamadınız. Neler düşünüyorsun maçla ilgili?
Maçla ilgili karşı takım çok iyi oynadı. Biz çok basit goller yedik. Ee, basit hatalar yaptık. Basit goller yedik. O yüzden üç bire geriye mağlup olduk.
Afyonspor karşısında mağlup oldunuz ama çok iyi bir oyunda sergilediniz. Bundan sonraki maçlarda Bolvadin Termalspor on dört takım neler yapacak?
Gücümüze güç katıp öbür maçları kazanmaya çalışacağız. E, puanımızı yükseltip lider olarak çıkmaya çalışacağız.
Teşekkür ederiz. Emir, başarının devam ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Spor Afyon T V YouTube izleyicileri Aykut Yılmaz'la beraberiz. Bugün üç bir galip geldiniz. Neler düşünüyorsun Bolvadin Termalspor maçıyla ilgili?
Çok mutluyuz. Böyle gittikçe inşallah şampiyonluğu kazanırız. Yani çok mutluyuz işte. Dediğim gibi bir asist yaptırdım. Takımımız için herkes çok mutlu. Hocamıza çok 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 teşekkür ediyoruz. Başka bir şey yok.
Bundan sonra neler yapacak Afyonspor on dört takımı?
Ee, bilmiyorum. Yani şampiyonluk olursa başka bir şehirlere gideceğiz. Olursa A takımımızı, evet, istediğimize A takıma yükselmeye çalışacağız.
Üst seviyelere gideceksiniz. Teşekkür ederiz. Başarının devam ediyoruz Aykut.
Evet.
Bolvadin'deki röportajımıza devam ediyoruz. Fehmi Teke ile beraberiz. Hocam bugün aslında güzel mücadele oldu ama mağlup olduğunuz üç bir Afyonspor karşısında neler düşünüyorsunuz hocam?
Evet. Evet. Dengeli bir oyundu. İyi gidiyorduk. Ee, bir sıfır geriye düştük. bir biri yakaladık. Sonra biraz ileriye çıktık.
üç bir oldu.
Evet. iki bir oldu. Ee, Verilmeyen bir penaltımız var. Oyun dengedeydi ama işte küçük şeyler işte maçın skorunu belirliyor. Bu da Afyonspor'u da tebrik etmek lazım. Güzel oyunlar vardı bugün. Biz de iyi oynadık ama şans onlardan yanaydı. Bazen işte maçlar böyle oluyor. Futbolun güzelliği de bu bence.
Evet, takımda yetenekli oyuncular var hocam.
Var.
İzlerken de açıkçası dikkatimizi çekti.
Evet, evet.
Neler düşünüyorsunuz gelecek hakkında ve Bolvadin Termalspor takımı hakkında?
Biz on dörtte biraz kadro sıkıntımız var. Oyuncu sayısı, sayımız çok az. Biraz işte kadro derinliği olsa daha iyi işler yapacağız. Gerçekten kaliteli oyuncularımız var. Ama işte derinlik olmayınca sıkışıyorsun bir yerde. Ondan sonra da işte değiştirecek adam bulamıyorsun.
Kesinlikle hocam.
Ondan sonra da işte <laughs> skor böyle oluyor. <laughs>
Evet. Gruptaki şansınız hakkında neler düşünüyorsunuz?
Gruptaki şansımız Afka herkesi yenebilecek bir güçte. Ben ona inanıyorum. Safa da öyle. üç dört takım var. Gerçekten dördü de güzel yani. Onun için çıkabiliriz. Yani elimizden gel- çıkamazsak da oyunumuzu geliştirmeye çalışacağız. Yani yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederiz hocam. Var mı?
Ben teşekkür ederim buraya kadar gelip yayın yaptığınız için.
Bolvadin'deki röportajlarımıza devam ediyoruz. İbrahim Coşkun'la beraberiz. Afyonspor antrenörü. Hocam üç bir galip geldiniz.
Evet.
Bolvadin Termalspor on dört takımı karşısında Afyonspor on dört takımı olarak neler düşünüyorsunuz?
Evet. Ya aslında iyi başladık maça. İyi de götürüyorduk. Ee, ilk yarı e, böyle bir başa baş bir oyun vardı. Bolvadin de iyiydi. Ee, biz ikinci yarıda daha değerli topla oynadığımızı düşünüyorum. İkinci yarı daha iyiydik. Hatta golü bulduk. Sonrasında bireysel hatalarımızdan bir gol yedik ve maçın son beş dakikasına kadar artık yani e, maç tabii kritikte kaleci e, kurtarış yaptı ve o zamana kadar da doğru düzgün yine bir pozisyonumuz yoktu.
Kritikte bir kurtarış oldu. Kırılma anıydı aslında Bolvadin Termalspor karşısında.
Ama oynuyoruz ama e, ileride tabii e, hücum etkinliğinde bunları sonuçlandıramıyoruz. Sonuçlandıramazsan işte bireysel hatalardan bir top geldi, stoperden sekti, e, diğeri vurdu, kalecimiz çıkardı. Yani korner oldu. Sonra maçın e, son beş dakikasında artık e, dedik çift santrafora dönelim.
Bütün haklarda risk aldınız.
Yani e, bizim üç puana ihtiyacımız var. O yüzden e, ikinci golü bulduk. Tam e, uzatma süresinde bulduk ve e, rahatladık diyebilirim.
Sonrasında rakip artık tabii risk aldı. Ee, onlar da savunmasını falan çıkardılar. Yani kontradan üçüncü golü bulduk. Ee, oyuncularımı kutluyorum ama daha iyi olmaları lazım tabii. Ee, daha iyi olmamız gerekiyor. Yani oyunumuz aslında geçen sezon ve bu sezonla konuşmak isterim. Geçen sezon e, daha iyi bir oyunumuz vardı U on üçlerde. Özellikle bu sene biraz daha düştük. Artık bu çocuklar e, tabii çalışma, bunun yanında etken, e, sınavlar etken, e, biraz psikoloji, işte tabii biraz e, on dörtlerde artık e, nasıl diyeyim, e, şey olarak e, biraz büyüme çağındalar. O yüzden artık onların bunları biraz daha iyi olmamız lazım ki e, bizim yerimiz yani goller değil aslında.